E, denetimlere uygun bir şekilde yapılmış binalar, imar kanununa uygun şekilde yapılmış binalar, aynı zamanda gerekli tedbirlerin alınması, işte bütün bu bileşenlerin bir araya gelmesiyle depremlere rağmen binalar ayakta durmayı başarıyor ki bunu burada da pek çok deprem bölgesinde de gördük. E, şimdi kameralarımızı İstanbul'a çevireceğiz. Çünkü İstanbul'da deprem riskinin en yüksek olduğu illerin başında geliyor. Bu az önce saydığımız bileşenlere sahip binalar da var tabii İstanbul'da. Peki bu binalar nasıl yapıldı? Bu sorunun yanıtına bakalım. A Haber ekibinden Tülay Ayçiçek notlarıyla karşımızda olacak.
Yaşanan deprem felaketinin ardından bir kez daha izolatörlerin önemi gündeme geldi. Özellikle İstanbul'a baktığımızda izolatörlü ilk konut projesi Başakşehir'de yapıldı. Peki önemi neler? İşte onu da konuğumuza soracağız. Yanımda Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu var. Efendim yayınımıza öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sizler de hoş geldiniz.
Efendim bize biraz öneminden bahseder misiniz bu konut projesinin?
Evet, ben e, sözlerime başlamadan önce e, depremde kardeş, e, kardeşlerimizi kaybettik, vatandaşlarımızı kaybettik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize e, acil şifalar diliyorum ve duamız Rabbim bize böyle felaketler yaşatmasın. E, tabii orada e, bize tekrar e, hatırlatılan birkaç tane başlık. Bir tanesi e, yine hatırladık ki biz bir deprem kuşağındayız. Bunu kabul etmemiz lazım. İkincisi de e, bu işte en hızlı çözüm yapı stoklarımızın yenilenmesi. Başka bu işin bir çözümü yok. E, hızlıca e, İstanbul meselesi gündeme geldi depremden sonra. Şu an İstanbul konuşuluyor ve tartışılıyor. E, şu anda hocalarımızın belirttiği oranlara göre İstanbul'daki riskli bina oranları yüzde altmış seviyesinde çok yüksek. E, hızlıca dönüşüm gerekiyor ve binalarımızı riskli bina olmaktan kurtarmamız lazım. İkinci aşama Başakşehir ne durumda? E, Başakşehir iki bin dokuz yılında kurulmuş bir ilçe. E, iki bin dokuz yılında riskli bina oranı yüzde elliymiş. E, bu yıl başında güncelleme yaptık ve riskli bina oranımız yüzde on üçe düştü.
Çok iyi bir oran.
Evet, ciddi bir aşama kaydettik. Hedef iki yıl sonra yüzde sekize düşmek, beş yıl içerisinde sıfırı zorlamak. E, şu anda bütün mahallelerimize dönüşüm projeleri devam ediyor. Tabii e, depremle ilgili bu süreçler ve riskli binaların yenilenmesi bir de e, deprem izolatörlü konut projelerini gündeme getirdi. E, Türkiye'de ilk deprem izolatörlü konut projesinin Başakşehir Belediyesi öncülüğünde başladı. iki bin yirmi yılında Haziran ayında şu anda tamamlandı. Bir ay sonra vatandaşımıza anahtarlarını teslim edeceğiz. Bu projenin başlangıcısı, başlangıcında fikir olarak üretildikten sonra bu işte en fazla üretim yapan Japonya'dan deprem sismik izolasyon başkanı e, hocamız Akira Wada'yı biz davet ettik. İTÜ'den e, hocalarımızı davet ettik ve bir komisyon kuruldu. Gerekli e, araştırmalar ve o komisyonun e, öncülüğünde bir e, teknik çalışma yapıldı ve projeyi başlattık.
Projeyi tamamlamış olduk. Bu projenin e, süreci içerisinde gerek Japonya'dan, gerek başka ülkelerden, gerekse ülkemizden birçok firma ve vatandaşımız buradaki izolasyon sistemini gelip ziyaret ettiler. Buradan duyurayım tüm vatandaşlarımıza, tüm müteahhit firmalarımıza, merak edenler varsa onlar için de e, burada teknik detaylar anlatılabilir. Biz teknik bütün detaylar e, için yardımcı olabiliriz. E, bu bütün detaylar için vatandaşımıza ve müteahhit firmalara destek olabiliriz. Bunu da buradan taahhüt edelim. İkinci aşaması e, çokça e, televizyonlarda da tartışılıyor. İşte maliyete ne kadar etkiliyormuş, aslında çok ucuz falan. E, bu aslında sadece böyle bir şey değil. Bence yanlış anlaşılıyor. Sadece parayla etki, maliyete etkisi tartışılıyor, yanlış. Burada ciddi bir mühendislik hizmeti var. O yüzden bu meselenin asıl zoru olan kısmı o. Maliyet işte yüzde on, yüzde on beş. Hadi bakalım parasını verelim çözelim, öyle bir şey değil o. Teknik bir çalışma gerekiyor, e, uzun dönemli bir mühendislik hizmeti gerekiyor ve bu işte profesyonel bir sistem gerekiyor. Aslında bu detaylar burada çözüldü. Bence en önemli aşaması buydu. Sonra şöyle oldu. Ben e, o kısmı da çok önemsiyorum. Bu proje bittikten sonra şu an yönetmelikte daha önce bu tür projeler yapılmadığı için eksik olduğunu düşündüğümüz bazı başlıkları da biz bakanlığımıza paylaştık ve bakanlığımız yılbaşında yönetmeliğini değiştirdi. Yeni bir deprem izolatörü yönetmeliği yayınlandı. Buradaki olan örnekler verildikten sonra ben bu konuda Bakanımız Murat Kurum'a çok teşekkür ediyorum. Bize destek oldular ve bir yönetmelik yayınlandı. Bundan sonra da son olarak şunu söyleyeyim vatandaşımız adına. Yeni olan tartışmalara gerek duymadan hızlı hareket etmemiz lazım. Deprem izolatörlü proje yapmak zorunda değiliz ama riskli binalardan kurtulmak lazım. Onun için de vatandaşımıza çok iş düşüyor. Lütfen ufak tefek detaylara takılmayalım. Hiç vaktimiz yok. Bu işte eğer sizler öncülük etmezseniz bu işler sonuçlanmaz. O yüzden şunu da söylüyorum. Hiçbir şey canımızdan kıymetli değil. Lütfen bu konuda en hızlı ve en ivedi şekilde hareket edelim.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu ile birlikte Başakşehir'de yapılan izolatörlü ilk konut projesinin detaylarını konuştuk. Sizlere aktarmaya çalıştık diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.